İstid'a makamıyla istibad makamını karıştırıyorsunuz. Kulluk etme makamıyla dua edilme makamını karıştırıyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız ayet-i kerime ona ifade ediyor. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Ayet. Bu istid'adır. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. Doğusu da batısı da Allah'ındır. Allah'ın nerede olduğunu biliyor musunuz? Yeri var mı? Allah Kabe'nin içinde midir? Hayır. Bu istida. Doğu ve batı Allah'a aittir. Nereye yönelirseniz orada Allah'ı bulursunuz. Nereye yönelirseniz orada Allah. Ben kendimi kaybetmişim. Dağdayım, ovadayım, her yerdeyim. Yaralıyım, bereliyim. Bazı ulemalar tabi bunu seferde, korku namazlarında buna delil getirmişler. Buna delil getirmişler. Ama aynı zamanda dua ile de biz ellerimizi niye şöyle yapıyoruz? Ha? Uluviyet için, yücelik için. Sema yüce olduğu için Allah'a o tazimi vermek için elimizi. Yoksa Allah hem semadadır hem yerdedir. Hem şarktadır hem garptadır. Ona mekan tayin etmek küfürdür. Ona cihet tayin etmek küfürdür. Benim muhabbeti Muhammed Aleyhissalatu vesselam ki onunla duayı öğrendim. O bana duayı öğretti. Muhammed duayı öğretti bana. Muhammed duayı öğretmeyle ben duayı yapıyorum. Benim kalkıp da ona yönelik adab olarak kıbleye sadece ve sadece dua değil, yatarken dahi yönünü kıbleye dön diyor. Kim bu diyor? Hazreti Muhammed Mustafa diyor burada. Sana dua değil, yatarken dahi yatağını sağ tarafına yatar bir şekilde yönün kıbleye gelecek şekilde yat. Bu bir adaptır. Ama siz kalkıp benim bu şekildeki duamı şirk ile itham ederseniz o zaman olmaz. Olmaz. Ki ayet-i kerime ya eyyühellezine amenu innemel müşrikûne neces felâ yakrabul mescidel haram ba'de amihim hâdâ. Öyle diyor. Ona söyledim. O hoca efendiye, o değerli hocamıza söyledim. Ama mükemmel bir edep, ilimin edebi var kendisinde. Dinliyor beni.
Ey iman edenler, müşrikleri bu yıldan sonra sakın ha sakın harameyne yaklaştırmayın. Yaklaşmasınlar. Çünkü onlar necestir. Neces hem cünüp anlamına gelir hem tamamıyla da küfür necasetini, yani imanla temizlenmediğinden dolayı kirli, ancak imanla. Onun için Araplarda bir önceki sohbette söyledim, bir daha ifade edeyim. Neces, necis. Necis yıkanılması gereken elbiselerimiz gibi. Neces ise hayır, kelime-i tevhid veyahut da cünüpse üzerine bir gusül suyu almasıyla giderilir. Bu şekilde. Onun için değerli kardeşlerim, bizim Efendimiz Aleyhisselatü bir de isti'bad, burada söyleyelim, bir de isti'bad. Bu istid'a, dua, dua amaçlı. Dua amaçlı, nereye yönelirsen yönel Allah orada. Fark etmiyor. Hangi halde orada. Bir de isti'bad vardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha kıble tayin edilmeden malumunuz nereye yöneliyordu? Mescid-i Aksa'ya yöneliyordu. Daha ona kıble tayin edilmemişti. Ve onun için kendisi nereye yöneliyordu? Mescid-ül Aksa'ya. Nitekim hem Yahudiler ve Hristiyanlar da oraya yöneliyorlardı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-ül Aksa'ya yönelmesinden dolayı bak gördünüz mü, Muhammed de bizim dinimizin üzerine geldi. Onun kıblesi de bizim kıblemiz oldu. Onun kıblesi yok diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde tehvin ettiler, hafife aldılar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde kendisine kıble arar oldu. Gönlünde kıble arar oldu. Ve yine de ayet-i kerimede ki burası da çok önemli. Bakara suresinde bu da قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ. Bu bir. Ey Muhammed, senin göğe doğru yüzünü evirip çevirdiğini görüyoruz. Yani bir kıble arıyorsun kendine. Bir kıble arıyorsun kendine. Hani o Hristiyanlardan ve Yahudilerden rahatsız oldu ya, kendine bir kıble arıyorsun ve hemen yine de ben bütün ayetleri söylemiyorum. Sadece emir ayetleriyle 150. ayette Bakara suresinde فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Ve hemen zaten kıbleten mescidini biliyorsunuz. Hacca gidenler, umreye gidenler biliyor. Ve hemen فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. O Yahudi ve Hristiyanlara sırt çevir. Onların o söylediklerinden kurtul. Senin o yüzünü evirip çevirdiğini gördük. Bir hayrete düştün. Ne yapacağını bilmiyorsun. Kıbleni tayin edemiyorsun. İşte biz sana emir ediyoruz. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Hemen yüzünü harama dönder. Yani Kabe'ye dönder. İşte ey değerli kardeşlerim, Hoca Efendi dedim. İsti'bad babında Yani namazlarımızda, secdemizde, rükûmuza Kabe'ye yöneliyoruz. O Kabe bizim Kabe'mizdir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedur Resulullah. Muhammed de onun Resulü. Ama istid'a babında biz Allah'ı her yerde kendimize şah damarımızdan daha yakın biliyoruz ve ona kulluk ediyoruz. Peki madem ki böyle bu şekilde siz bizleri müşrik olarak itham ediyorsunuz, o zaman فَلَا يَقْرَبُوا الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ, o zaman Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar emrini niye yerine getirmiyorsunuz? Niye yerine getirmiyorsunuz? Onları yaklaştırmayın. Ha, o zaman bunlar müşrik değiller. Bunlar Resulullah'ın aşkıyla gelmiş tevhid insanıdırlar.